Şimdi karşınıza bir hanımefendi gelecek. Bundan on gün öncesinde kendi hayatıyla ilgili bazı sorunlarla ilgili anne babasına danışıyor. Anne babasının almış olduğu cevap sorununa ilişkin değil, köklerine ve çocukluğuna ilişkin. Tam on gün önce evlat edinilen çocuk olduğunu öğrenen Ayşe Kara gerçeğini, köklerini, onu veren annesini bulmak istiyor. Buyursunlar. Hoş geldin. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok heyecanlı değil mi?
Biraz.
Yani yayına çıkmak ayrı, bir de arkada yayına çıkmayı beklemek inanılmaz heyecanlı.
Maalesef doğru.
Bir de bir dertle geliyorsunuz aslında.
Baş... Evet, gerçeklerle geliyorum daha doğrusu. Bundan yaklaşık on gün önce öğrendim evlatlık olduğumu. Tabii bir yanım hep eksikti, buruktu ama hissediyordum da konduramıyordum daha doğrusu. Gerçeklerle yüzleştim, bayağı bir üz- üzüldüm açıkçası.
Nasıl hissediyordunuz?
Ya
Yani sanki benim annem babam değil ya, benim annem babam olsa böyle davranmaz gibi mi?
soruyordum aslında, duyduğum kadarıyla sordum. Birkaç defa da sordum. İlk başta bana Yalova depreminde vefat ettiklerini söylediler.
Hı hı.
Öldüklerini, kimsem olmadığını söylediler ama ta ki buraya gelene kadar. Buraya geldiğimde karşı, yani karşılarına geçtiğim zaman öğrendim yaşadıklarını.
Hı hı.
Afyonkarahisar Yenice Mahallesi'nden alındığımı, bir erkek kardeşimle beraber, abimle beraber bir kız bir erkek olarak vermişler bizi. Onu da yeni öğrendi, abim de daha yeni öğrendi maalesef, on gün önce öğrendi. Ben söyledim, dedim ben Esra Erol'a gidiyorum, yalnız değilim ki. Oraya başvuru yapmaya karar verdim. Git dedi, inşallah bulursun. O da kendisi cezaevinde olduğu için ben tek başıma gelmek zorunda kaldım.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldin.
Buldum. İnşallah umudum var. Bulunacaklarına inanıyorum sizin sayenizde, ekibiniz sayesinde. İşte bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Afyonkarahisar Yenice Mahallesi'nden evlatlık alındık. Sinanpaşa Kayadibi Köyü'ne verildik. Bu tarihte illaki hatırlayanlar, bilenler vardır. Bana yardımcı olmalarını çok istiyorum. O zamanın e, muhtarlarına da sesleniyorum buradan. İllaki bu hikayeyi duyanlar, bilenler yardımcı olmasını çok istiyorum, bulunmasını. Benim amacım onların huzurunu, mutluluğunu bozmak değil. Sadece köklerimi öğrenmek. Buradan da beni büyüten aileme çok selamlarımı sunuyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Ellerinden öpüyorum. Allah razı olsun ki onlardan beni bu yaşa kadar getirdiler. Ben ve abimi.
Hamdolsun.
Çok sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum onlara da. Sadece ben köklerimi öğrenmek istiyorum. Merak ettiğim için de buradayım. Tek başıma geldim. seksen yedi milyon insanın karşısındayım. Onları da karşımda görmek istiyorum. En azından bir ellerini öpmek istiyorum. Bunu bana borçlular yirmi altı yıl sonra. İnşallah bir tanıyan, bilen, bilgi sahibi olanlar ulaşırsa çok sevinirim. Afyon halkına sesleniyorum buradan, özellikle Yenice Mahallesi'ne. Lütfen bilgi sahibi olanlar bana ulaşsınlar. Bekliyorum umutla. Biz iki kardeşiz, bir ve erkek, bir kız bir erkek olarak. Eminim ki bu hikayeyi duyanlar, bilenler, birbirini anlatanlar vardır. Lütfen desteklerinizi bekliyorum.
Aferin.
Vallahi alkışlıyorum seni. İnsanın derdi ve e, çok olunca içi de yandığında o derdi anlatmak istiyor. O zaman önce e, Afyonlu seyircilerimizin dikkatine. Bizi Afyon'da e, izleyen, e, Afyon'un hemen köyü de söyleyeceğim sizlere sevgili seyirciler.
Yenice Mahallesi, Afyonkarahisar.
E, Afyonkarahisar Yenice Mahallesi Sinanpaşa Kayadibi Köyü'ne çağrımızdır. Sesimizin duyulmasını rica ediyoruz. Tekrar söylüyorum. Afyonkarahisar Yenice Mahallesi Sinanpaşa Kayadibi Köyü sakinlerine bin dokuz yüz doksan dokuz yılında, doksan sekiz yılında muhtarlık yapan, hayattaysa ailesi ya da muhtarımıza, e, o köyün sakinlerine buradan açık çağrı yapıyor sevgili Ayşe Kara. E, kendisini e, iki aylıkken, abisini e, iki yaşındayken veren anneanne Satı, dede de Ali. Annenin adı maalesef bilinmiyor. E, bu iki çocuğun köklerini, annesini arıyoruz. E, doksan sekiz doksan dokuz yılları arasında anneanne Satı ve e, dedesi Ali, biri iki aylık olmak üzere kız çocuğu, o zaman ismi Döne olarak konulmuş. Ve bir de iki yaş, e, iki yaşında bir erkek çocuğu var, Mustafa.
Mustafa.
Ee, sevgili Ayşe Kara bugün karşınızda kocaman bir genç kadın olarak var.
Evet.
Ama iki yaşında onu veren anneanne Satı ve dede Ali'yi var ise, hayattalar ise e, annesini arıyor.
Evet.
E, İnşallah bir an önce e, onun gerçeklerine ulaşırız.
İnşallah.
Şimdi alacağım telefonu ama Ayşe'ye birkaç soru sormak istiyorum.
Eksik yanımı tamamlamak için buradayım.
Şimdi öyle bir geldin, çok da güzel ifade ettin.
Bilmiyorum Esra Hanım. Teşekkür ederim.
Afyonlu seyircilerimize seslendin, beni duyun, beni görün dedin.
Evet. Lütfen desteklerinizi bekliyorum.
Mahallelere seslendin. Şimdi uzun yıllardır insanın e, evlat edinildiğini bilmemesi ve sonra birden bunu öğrenmesi kolay bir şey değil aslında.
Kolay atlatamadım.
Yani bugün en yakının bile sana ya ben hastayım dese insan buna bile perişan oluyor. Bu sefer sorgulamaya başlıyorsun. Siz iki kardeşsiniz.
Evet.
Büyüten ailen ikiniz aynı anda mı almış?
Evet.
Aynı evden.
Aynı evden, derme çatma bir evden.
Anneannem ve e, anneanne Satı ve dede Ali e, vermiş.
Evet. Tarafından. Evet.
O döneme dair hatırladıkları var mı?
Sadece annemi görmüşler. Kapalı bir bayan olduğunu biliyor. Uzunca bir boylu olduğunu biliyorlar. Başka dedemi görmüşler, bir de anneannemi görmüşler. Bir de tek göz odanın içinde bir yatak ve iki minder hatırlıyorlar. Başka hatırladıkları bir şey yok.
Yokluk da çokmuş.
Çok çok yok.
Nasıl bir evde büyüdü Ayşe?
Ya köy ortamında büyüdü.
Hı hı.
Kayribi köyünde. Sonra merkeze yerleşmişler bu emekliliği nedeniyle.
Hı hı.
Ortaokula kadar oradaydık. Ortaokuldan sonra tekrar köye geldik, yerleştik. O şekilde köyde büyüdüm yani. Evet.
Abinle beraber olmanız.
Abim, evet, abimle beraberdik. Çok güzel bir duygu. İyi ki de bizi ayırmamışlar. Ayırsalardı belki o farklı bir yerde, ben farklı bir yerde büyürdüm ve birbirimizi asla bulamazdık.
Evet.
Bunun için onlara teşekkür ediyorum bizi ayırmadıkları için.
Bu arada baba telefon hattındaymış.
Evet.
Büyüten Muzaffer Kara. Ee, anladığım kadarıyla ailenin de E, çocuğu olmuyor.
Evet.
Afyonkarahisar Yenice Mahallesi e, Sinanpaşa Kayadibi köyünde yaşıyormuş değil mi anneannenle deden?
Evet.
Detayları Muzaffer Bey'e soralım. Muzaffer Bey hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Nasılsınız?
Şükür Mevla'ya.
Sağ olun, ben de iyiyim. Nasıl başlayalım? Nereden başlayalım? Ayşe'ye nasıl söylemek zorunda kaldınız bu durumu?
Esra Hanım, şimdi neresinden başlarsak başlayalım. Hiç sorun yok. Ee, alo.
Duyuyorum sizi, dinliyorum, o yüzden sessizim.
Ha, tamam. Ee, şimdi bizim çocuklar, çocuğumuz Doğan öldü. Doğan öldü.
Hı hı.
Bu sefer de e, ölünce hanım hastanedeydi. Buz koydular filan. Velhasılı e, arızalandı.
Hı hı.
Çocukluk yolları falan.
Hı hı.
O nedenle biz de gencidik tabii. Bunu e, şey yapalım dedik. Bir evlat bulalım.
Hı hı.
Araştırkana e, bu Afyon'dan bir haber aldık.
Hı hı.
Bir esasında biz bir tanesini sadece kız almak istiyorduk.
Nereye gittiniz çocukları almaya tam olarak?
Fakat e, şeye gittik ya, Afyon'a.
Afyon'un neresine?
Yeni yeni
Yenice'ye gittiniz. Doğru mu? Alo.
ama biz bir
Duymadım orayı. Tam olarak hangi mahalleye gittiğinizi hatırladığınızı söyler misiniz? Telefon gidiyor, tekrar bir alalım.
Çekmiyor.
Baban konuşurken, baban diyorum çünkü o senin baban.
Evet.
Seni büyüten de annen, büyüten de baban.
Sağ olsunlar, Allah razı olsun.
Yani en büyük fedakarlığı onlar yapmışlar.
Evet.
Ee, ağlamaya başladın.
İster istemez. Bu yaşa kadar getirmişler. Ne zorluklarla, kolay bir şey değil.
Nasıl bir baba Muzaffer Bey?
Emekleri büyük. Çok iyi. Hiç yani hiç eksik bir yanımı asla hissettirmediler. Ben inanın bilmiyordum. Şok oldum. Ben kendim duyunca da şok oldum. Dedim ki böyle bir şey nasıl olur? Onlar bana hiç üvey evlat gibi davranmadılar. Hani hiç hissettirmediler.
Hı hı.
Ben sağdan soldan duyuyordum ama hiç inanasım bile gelmiyordu. Diyordum ki siz şaka mı yapıyorsunuz, dalga mı geçiyorsunuz? Kesinlikle böyle bir şey yok.
Biz bunlara densiz diyoruz.
Evet. Çok söylediler bana gerçekten.
Hadsiz diyoruz. Mesela dışarıda haddi olmayan bir bilgiyi yayan kişilere kusura bakmayın, bunlar, bu gibi konular özellikle çocuklarla ilgili çok travmatik olduğu için hiç kibar ve narin de davranamayacağım, hoşgörülü de değilim.
Evet.
Bir çocuğa gerçeğini bir tek anne babası büyüten kişiler uygunsa söyler. Onun dışındaki hiç kimsenin haddine değildir.
Değil maalesef. Ya ben çok çevremden duydum. Diyorlardı ki ya bir git sor, soruştur. Onlar senin annen baban değil. Ben dedim ki büyüt, doğuran değil, büyüten anne babadır benim için. Tamam kendi köklerimi de merak ediyorum ama onları da silemem.
Hı hı.
Sonuçta onlar beni bu yaşa kadar getirmişler, abim bu yaşıma kadar getirmişler.
Ah.
Ne zorluklarla büyütmüşler. Kolay bir şey değil çünkü ben onları bir kenara atamam. Onlar yine benim başımın tacı ama ben köklerimi de merak ettiğim için buradayım. En azından
Buyurun devam edin.
En azından hani belki birileri çıkar. Afyon Yenice halkına tekrar sesleniyorum. Belki bu hikayeyi bilenler, duyanlar, tanıyanlar bizleri vardır. İlla ki bir bilgi sahibi olanlar vardır. Benim amacım onları huzursuz etmek, mutsuz etmek değil. Sadece ailemi öğrenmek istiyorum. Kabul etmeseler de yine canları sağ olsun. Başka diyecek bir şey bulamıyorum.
Şimdi babana dönelim tekrar. Muzaffer Bey.
Efendim?
Şimdi dinliyorum sizi. Çocuk bir haber geldi size. Bir aile çocuklarını verecekmiş.
Aynen.
Nereye gittiğinizi, kimleri gördüğünüzü, hangi isimleri bildiğinizi de açıklar mısınız?
Ee, bir Tamam. Ee, vardık buradan e, Yeni Yenice Mahallesi'ne. Yine sesler karışmaya başladı.
Ben sizi gayet iyi duyuyorum.
Yenice Ma- Tamam. Yenice Mahallesi'ne vardık.
Evet.
Oradan dedeleri geldi bunların. Uzun boylu bir herifidin. Yani e, Ali ismindeymiş. Ali ismini sordum.
Evet.
Ali dedi.
Hı hı.
Ondan sonra efendim biz bunları vereceğiz dedi. Babası dedi terk etti gitti bunları.
Hı hı.
Çocuklar olunca bir buçuk iki sene falan oldu. İzmir'e gittiğini söylüyorlar dedi.
Hı hı.
Hiçbir cevap alamıyoruz dedi.
Hı hı.
Velhasılı biz bunları vereceğiz. Bu çocukları bir aileye. Ondan sonra efendim ee, kızımı ben yanıma alacağım dedi.
Hı hı. Annelerini yani.
Yani dede, dede Ali, Ali dede.
Hı hı.
Öyle söyledi. Tamam dedik, biz sadece kızı almak, getirmek istediydik. Fakat hanım dedi ya bunlar kardeş ise bu oğlanı da götürelim. Böyle mi öne uygun gördük. İkisini de aldık geldik şu ana kadar. Allah ne bileyim ben baktım dedirmesin. Yaptım, yakıştırdım. Bir dediklerini iki etmedim.
Ha.
Bir kere bir tane bir kere söylerse kesinlikle ikinci sefere söylemedi. Ne istedi, ne yaptım, her şey yaptım, yakıştım, aç kaldım, susuz kaldım, bunları büyüttüm ben.
Helal olsun.
Allah razı olsun. Hakkınız ödenmez.
Vallahi helal olsun.
Öyle.
Ahmet kaç yaşındaydı abisi aldığınızda?
Ahmet e, bir buçuk veya iki yaşında diyelim. Bu bir şekilde bir şeydi.
Ayşe kaç aylıktı?
Fakat Ayşe, Ayşe daha kundaktaydın.
Ha.
Yani e, bir, bir aylık bilemedin, iki aylık gibi bir durumdaydın yani.
Çocukların nüfus kağıdı çıkartılmış mıydı?
Hayır. E, söyledim bunların nüfus, nüfusa kayıtlı mı?
Nüfus kağıtları da yoktu.
Hayır dedi. Kayıtlı, kaydettirmedik.
Hı hı.
Adam gitti bir tane daha dönmedi dedi.
Anladım.
Tamam mı?
Evlilik dışı bir ilişkiden o zaman dünyaya gelmiş.
Ben e, ben gittim e, Sinan Paşa hatta doksan dokuz senesinde e, on bir veya on ikinci aylarda filanıdın.
Hı hı.
E, vardım dedim böyle böyle söylemedim tabii böyle böyle gel, çocuk e, evlatlık aldım demedim tabii nüfusa.
Hı hı.
Kayıtlı olmadıkları için. Dedim böyle böyle ben çocuklarım yaşamıyordum fakat şimdi ise durdum. Bir tanesi e, bir buçuk iki yaşı, bir buçuk yaşında falan oğlan dedim. Kız da dedim daha yeni Doğdu, bir yaşına girmek üzere falan diye söyledim.
Kimlik çıkartmak istiyorum dediniz.
Velhasılı bu şekilde kayıt ettirdim. Kızı bir yaşında, oğlanı iki yaşında olarak kayıt ettirdim.
Peki ev, yani ilk nüfus kağıtları aslında sizinle çıktı.
Aynen, aynen.
Ee,
Adam dedi, hatta nüfuslu adam e, iki bin yılına girmeden gel amca dedi. Eğer iki bin yılına girecek olsak cezalanırsın diye söyledi. iki bin yılına girmeden gittim nüfusta kağıtlarını aldım.
peki eve gittiğinizde Dede Ali'nin yanında bir de e, anneanne varmış. Anneannenin adının da Satı olduğunu söyledi.
Evet, evet satı, satı dediler onda.
Annesinin adını biliyor musunuz?
Hayır, onu bilmiyorum.
Onu bilmiyorsunuz. Çocukların isimleri neymiş peki?
Evet.
O dönem konulan bir ismi var mıymış?
Çocukların isimleri şöyle, e, Ali olaraktan e, e, şey e, Mustafa olaraktan söyledi. E, tamam mı? Veyahut da o e, annesi bak eziyet etme Mustafa gidiyorsun bak bir tane daha e, ben senin yanına varacağım diye söyledi.
Hı hı.
Böyle, bundan buradan duydum. Tamam mı Mustafa olduğunu. Ondan sonra çocuklar gel, e, geldi getirdik buraya oynamaya başladıklarında oğlan çocuk yani e, ağabeyisi e, döne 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 diye başladı yani.
Ayşe'nin?
Döne bana bak, döne bana bak yani konuşuyordun.
Hı hı.
Yani onu da buradan hatırlıyorum yani e, döne olduğunu.
Yani şunu net olarak söyleyebiliriz. Afyonkarahisar'da Yenice Mahallesi'nde Satı, anneanne, Ali, dede, e, torunları, e, o dönemki isimleri işte Mustafa ve çocukların Döne, bu çocukları veriyorlar. O evde de zaten kızlarıyla yaşıyorlar.
Şimdi, şimdi sadece bak, bak bir saniye, bir saniye, bir saniye e, bak şimdi şöyle bir şey.
Bilen duyanlar bize ihbarcı olurlar.
Biz e, Yenice Mahallesi'ne vardık ama o dedeyle e, bunların babaannesi, yok anneannesi e, başka yerden geldiler.
Hı hı.
Nereden geldiklerini bilmiyorum.
Hı.
Aynı yerde değillermiş bunlar. Aynı evde yaşamıyorlardı.
Yani o gittiğiniz ev kimin eviydi peki?
Yani bu gittiğimiz ev e, sadece bu çocukların annesi var. Tamam mı? Oraya vardık. O dede koydu bizi. Bak bura benim kızımın kızım dedi. Kirada oturuyor gibicesine bir şeyler söyledi.
Hı hı.
Yoksulluk bir şey yani bir bomboş evi düşünün. İnşaat haline düşünün.
Hı hı.
Sadece kapısı camı takılı şekilde vesaire vesaire. O yerde bir tane battaniye yayılır. Yani mobilya falan namına hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Şimdi elimizde iki adres var ya, biri Afyonkarahisar Yenice Mahallesi çocukların verildiği yer. Hani o e, hiçbir mobilyanın olmadığı, yoksulluğun olduğu, e, yerde bir battaniyenin üzerinde yaşadıkları bir ev var.
He. Evet. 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 Aynen.
Burası biyolojik annenin evi olduğunu düşünelim.
Aynen.
Anneanne ile dedenin Sinanpaşa Kayadibi köyüyle bir bağlantısı var mı?
Yok. Şimdi şöyle bir şey yani oradan getirirken dedim ki biz aldık e, geleceğiz gayan. Dedim ki her an için kapımız açık. Biz falan filan filan benim ismim şu.
Hı hı.
Hanımın ismi bu. Fakat e, her zaman her an için kapımız açık. Buyurun gelin her zaman için.
Hı hı. Hı hı.
Hangi saatte gelsin yedi yirmi dört diye söyledim. Fakat akılları erdiğinde de e, tabii ki bunların bize eziyet yapılmaması veya size e, kötülük düşünmemesi için e, teyze veya hala, emmi, dayı olaraktan tanıtabiliriz, tanıtalım diye söyledik.
Hı hı.
Tamam dediler, varız dediler. Ne geldiler, ne gördüler kardeşim.
Ne gittiler. Yani siz tüm olmadı.
Hiç arayan, soran olmadı. He, bu Ayşe biraz şirinlemeye başladı, eziyet etmeye başladı bana.
Hı hı.
E, dedim ki ben bunun gideyim hanıma dedim, ha, ha, onu Ayşe'ye söylemeden. Gideyim ben bunun ailesini bulayım.
Hı hı.
Ya sağlarsa, duruyorlarsa yerlerinde. Fakat e, bunu götüreyim, tanıştırayım diye düşündük hanımla ikimiz.
Hı hı.
Velhasılı gittim, Afyon'a köyden gittim. Araştırdım, e, Yenice mahallesine vardım. Tabii ki onlar kirada ve, e, duruyordu. Ne evde onlar var, ne bir şey var. Bizi, bize tasfiye edene vardım. Dedim vaziyet böyle böyle.
Hı hı.
Fakat e, ya kardeşim onu da bulamadım. Velhasılı yok yok anlı yok oluyor.
Yok yok. Yani şimdi
Ne aradılar ne sordular yani. Şu anda yani bu kız eziyet etmeseydim bana yine söylemeyecektim ben bu durumu.
elimizdeki bilgilerle hareket edeceğiz. Şimdi hani elimizdeki bilgilerle hareket edeceğiz. Bir, çocukların verildiği yeni Afyonkarahisar Yenice Mahallesi bizim için önemli.
Evet.
E, o adreste oturan bir kadın dünyaya getirdiği iki çocuk var.
Ama lakin
Bir de e, anneanneyle Satı, dede Ali var. E, bir de Sinanpaşa Kayadibi köyüyle ilgili bir bağlantı var da eminim onun da mutlaka vardır bir nedeni ve bir sebebi. Ama e, bu iki çocuğun evlatlık verildiğini mutlaka köyde o dönemde bilen, duyan, gören, çocuklar ortada olmadığında bunu fark eden bir aile üyesi, bir yakın elbette vardır Muzaffer Bey ve inşallah da buluruz.
İnşallah.
inşallah, inşallah keşke ben de araştırıyorum.
Çünkü tek bir çocuk değil, iki bir çocuktan bahsediyoruz.
Bak ben araştırmıyor değilim.
Aslında size tav- size bu çocukları söyleyen kişinin ismini verseniz çok daha kolay bulunur.
Daha daha
Muzaffer Bey, dediniz ya bize bu çocukları tavsiye eden, e, böyle bir çocuk var diyen kişinin ismi nedir?
nasıl nasıl? Evet. Ha, ismi şey neydi? Bakayım. Allah.
Gitmişsiniz ya sormuşsunuz hani.
Bir saniye, bir saniye. Bir saniye neydi onun ismi ya?
Hmm, hatırlayamadım birden bak şimdi.
Peki hatırladığınızda söylersiniz.
Şöyle yap. Şöyle yapsam nasıl olur? Ee, telefon var ismi de. Ben bunu e, telefona baktıktan sonra size dönsem nasıl olur?
Hı hı. Tabii tabii hiç önemli değil. Hiç yani hani telefonu kapattıktan sonra da görüşürseniz çok sevinirim.
Heh, bir dakika bir dakika. Atilla, Atilla.
Atilla.
Atilla, Atilla. Evet, Atilla.
Aracı Atilla mıymış?
Evet, adı Atilla'ydı. Şimdi telefondan da görüşeyim ben istersen ondan bir. Tamam mı?
Tabii hatta şöyle yapalım. Şimdi hiç telefonu kapatmayın. Ee, ekip arkadaşlarım size soracak.
Evet.
Atilla Bey'in numarasını direkt bizimle paylaşın. Teşekkür ediyorum.
Çünkü tek bir çocuk değiliz. İki tane çocuk olduğu için illaki bu hikayeyi hatırlayan, bilenler, duyanlar vardır. İki kişi olduğumuz için iki çocuk.
Yani şimdi hani evlilik dışı olsa doğumdan sonra verilse evet onlar çok daha zor oluyor bulunma konusunda ama hani anneni orada tanıyan bilenler, iki çocuğun bir anda ortadan kaybolduğunu, taşındığını görenler, komşuluk yapanlar, abinin doğumuna, sürecine şahit olan çok insan olabilir.
Evet. İllaki vardır. Çünkü bu çocuklar birden aniden nereye kayboldu diyen, merak edenler, birdenbire nereye gitti bu çocuklar illaki duyan vardır. Yani benim amacım onları huzursuz etmek değil, yine söylüyorum. Sadece köklerimi merak ettiğim için buradayım. Eksik yanımı tamamlamak için buradayım. Zaten bir öğren öğrenmez, evet.
Niye merak ediyorsun diye herkes elbet soruyordur. Seni bu yaşa getirdiler, büyüttüler, bakladılar, beslediler.
Evet. Merak ediyorum ama en azından bir kez olsun görmek istiyorum. Bence yirmi altı yıl sonra bu benim hakkım diye düşünüyorum. Çünkü kolay bir şey değil. Ben bunu öğrendim, bayağı bir şok oldum. İnanamıyordum. Etraftan duyuyordum ama inanasım gelmiyordu. Buraya geldim, gerçekleri öğrendim. Ben öldüklerini biliyordum daha doğrusu Yalova depreminde. Ama maalesef ki ölmemişler, yaşıyorlarmış, hayattalarmış. İnşallah ki yaşıyorlardır. En azından bir kez olsun görmek istiyorum.
İnşallah.
Ellerini öpmek istiyorum. Tabii kabul ederlerse.
Abin senin kadar istekli mi aileni bulma konusunda?
Ya keşke gönül isterdi ki onunla beraber buralara gelelim ama maalesef engel oldukları için, bazı şeyler engel durumu olduğu için ben tek başıma geldim. O da tabii ki merak cezaevinde ya.
Nesi var abinin? Ha cezaevinde, pardon bilmiyorum onu.
Evet. O da izliyor şu an zaten kendisi. Benim bulmam inşallah o da görmüş olacak burada canlı canlı. Tabii öğrensin iyi olur. Çünkü yirmi sekiz yaşında bir birey oldu kendisi artık.
Sen evlilik yaptın mı?
Evlendim, ayrıldım.
Çocuğun var mı?
Evet, bir yaş. altı yaşında bir oğlum var.
Allah, altı yaşında bir oğlum var.
Evet.
Ondan vazgeçebilir misin?
Kesinlikle hayır.
Yani koşullar ne olursa olsun ondan vazgeçmen, onu bırakabilmen.
Tabii ki. Ben sadece amacım neden bizi bıraktı? Mecbur mu kaldı? Bir şeylere mecbur mu bırakıldı? Ya da babam bizi terk ettiği için mi bu yolu tercih etti? Sadece amacım onu öğrenmek. Belki çok zorluktaydı, yokluktaydı. Bilmiyorum ne, ne yaşadı hani. En azından bir açıklama yapsın. Şu yüzden sizi verdim, bıraktım.
Aynen. Afyonkarahisar Yenice Mahallesi'nde verilen e, iki evladın öyküsü sevgili seyirciler.
Evet.
Biri Ahmet, e, diğeri de sevgili Ayşe. Şu anda yirmi altı yaşında genç bir kadın olarak huzurlarınızda.
Evet.
Onu veren anneanne Satı, e, dede Ali'yi e, ve biyolojik anneyi arıyoruz.
Evet.
Onun ismini maalesef bilmiyoruz, e, bilemiyorlar. Böyle bir bilgi yok. E, İnşallah seninle ilgili güzel gelişmeler, yüzünü güldürecek gelişmeler yaşanır.
Evet. İnşallah. Çok teşekkür ederim. İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Buyurun lütfen.
Sağ olun.